Hadi bakalım dostlarım. Herkes son videoma gitsin. Like, yorum atsın. Şöyle bir daha yenileyim bakayım kimler de atmış. Son videomun linki yukarıda. Dur şuradan. Collect çıkardığım video. Herkes son videoma gitsin. Like, yorum atsın. Kanalımın topluluk kısmında da bir anket bıraktım. O ankette bir okursanız sevinirim. Belircan geldi. Yumuşak G olmuyormuş. Bay Çılgın iyiymiş demiş bana. Son videomu yorum atmış. Teşekkürler. Durumda değil. Ama son videoma lütfen gidip bir yorum ve like atar mısınız? Hadi bakalım. Bu arada abone olanların isimlerini de okuyorum. Abone de olursanız isminiz hem ekranda hem de okuyorum dostlarım. SA demiş. Aleykümselam. 21.00'da yani yeni bölüm başladığı zaman 21.00'a mı denk geliyor? Tam olarak bilmiyorum ama şeye de bakacaktım. Heh, şuradan chat'e de kimin olduğunu görmedim. Heh, dur kim oldu? Recep TK abone oldu. Hoş geldin Recep aramıza. Teşekkür ederiz abone olduğun için. İşte yeni bölüm ne zaman başlayacaksa ben de o zaman açıyorum yayını. Herkes şöyle abone olsun. Abone olanların isimleri ekranda çıkıyor. Hem de isimlerinizi okuyorum. Şuna bakayım. Hadi bakalım dostlarım. Muhammed Gürpınar abone oldu. Hoş geldin Muhammed aramıza. Ben oldum demiş. Ekranda çıkmamasının nedeni şeydir. Aboneliklerin gizlidir. O yüzden ekranda çıkmamış olabilir. Bulut Yayangil abone oldu. Hoş geldin Bulut aramıza. Abi adımı oku. Canlıda sana 8 aboneyim. Melih Eymen Aktop. Öner BS abone oldu. Hoş geldin Öner BS aramıza. Teşekkür ederim abone olduğu için. Aynen yeni bölüm. Bir dakika ben impostor muyum? Kim impostor Emre? Sen değilsin herhalde. Aa, hadi hadi kesin birbirinizi. Yalan söylüyor, görev yapmıyor. Turkuaz. Oha.
Kim oldu? LNM. O ne lan? LNX Minecraft abone oldu. Hoş geldin aramıza. Damla Tonguç, emeğine sağlık, başarılar. Teşekkür ederim. Bir kişi daha. Ömer Yusuf Avcı abone oldu. Hoş geldin Ömer aramıza. Abi benim de ismimi oku. Mahmet Agayi. Kanka kusura bakma, ben böyle isim görünce. Anıl Şen abone oldu. Teşekkürler Anıl, hoş geldin aramıza. Ya kusura bakma, ben <laughs> böyle isim görünce böyle oluyorum. Aynen, arkada MX Suyu açık. Alper Kaya abone oldu. Hoş geldin Alper aramıza. <laughs> Evet, Among Us oynuyorum. Dostlarım herkes abone olsun. Kusura bakmayın, küfür edenleri direkt banlıyorum. Son videoma gidip herkes şöyle bir like, yorum, abonesini yapıştırsın mı? Ben de abone yorum atanların burada yorumlarını okuyayım, isimlerini okuyayım. Mail geldi. Hadi bakalım. Herkes şöyle son videoma. Dur ya, ben şimdi katil ben değilim, tamam mı? Ölünün oradaydı, odadaydı. Kim kanka? Emre yazmış, ne yazmış? Kırmızıymış, tamam. Kırmızı. Red. Bir kişi abone oldu, ona bakacağım. DFSM Müzik abone oldu. Hoş geldin aramıza. Tam okuyamadım sonunu, belki yanlış okumuş olabilirim. Özür dilerim. Hadi dostlarım, herkes son videoma gidip like'ını, yorumunu yapıştırsın.
Görsünler gücümüzü, YouTube görsün bizi.
Kusura bakmayın, böyle konuştum.